Çok mutluyum çünkü artık Toca Boca her zaman oynayabileceğiz. Şu anda Toca World'u görüyorsunuz. Görüyorsunuz, çok güzel. Bir Toca Boca'mız var. Şimdi arkadaşlar sizlerle birlikte karakterlerimizi yapacağız. Evimizi düzenleyeceğiz. O yüzden arkadaşlar şimdi Toca Boca'ya giriyoruz. İleri bakın oyununa. Oyun önceden yani giriyor. Görüyorsunuz önceden giriyor. İnşallah her şey önceden başlar. Bekliyorum şu anda. Çaka baka! Hadi git git. Sen açılmasın. Ya şu yükleniyor şeyini bile özledim ya. Gerçekten. Selamünaleyküm. Girelim hemen. Çok güzel yani. Yeni şeyler de gelmiş. Arkadaşlar bir de yarın değil öbür gün. Aha. Bakın açıl, yeniden açılıyor. Vallahi yeniden açılıyor ya. Vallahi çok özledim ya. Merhaba. Ben diğer tarafa gidebilir miyim acaba? Deprem oluyor, yardım edin. Burada da güzel bir tane kafe açılacak, evet. Selam. Bakın arkadaşlar yeniden başlıyor. Allah'ım çok güzel ya. Değil mi? Bekliyorum ben. Yeniden o karakterler gelecek. Ondan sonra kendi karakterlerimizi yapacağız. Hadi aç bakalım. Selam, selam. Selam, selam. Bakın. Hadi oynayalım arkadaşlar şimdi bunlarla 2 dakika. Ben böyle ağzını çok seviyorum. Bunun ağzını çok güzel çıkıyor. Bunun ağzı pok gibi. <laughs> Küfür etmeyi bile özlemişim vallahi. Abim buradan beni izliyorsa vallahi abi bunlar da güzel güzel küfür ediyor ama ben komik olsun diye küfür ediyorum. Yoksa küfür etmem videomda. Neyse hadi başlayalım. Üf, ya ben seni geçeceğim. Dur bir saniye. Ya ben seni geçeceğim ya. Geçemiyorum. Haha görürdün işte. Ben öndeyim. Ha. Ben öne geçtim. Bir de arkadaşlar turuncusu şurada televizyon var ya arkadaşlar. Allah kapadım gerizekalı gibi. Yani çıkartacağım. Çık sen buna gir. Bu ne lan? Reklam. Burger Dans. En sevdiğimiz film var. Gel kanka izleyelim. Evet. <gasps> Kanka şu konsolları bırak. Burada ızgara var. Ben bunu evime götürmek istiyorum ya. Ev yanıyor. Acaba altta bir şey açılıyor mu ya?
Pay pay. Kedi mi attım sanki? Seni mi attım? Bir söylesene. Ne ateş var ne de dumanı. Ay kanka çok güzelmiş ya. Aslında ne zaman bunlar açılacak ya? Kanka gel iç. Uy. Allah'ım meyvesi de çok güzel şimdi. Ay. Ay ne güzelmiş. Arkadaşlar hani nerede hiçbir şey gelmedi ki. Bir dışarıya çıkayım bakalım neler var. Var acaba? Neler var? Hadi kaydedilsin. <gasps> Hediye gelmiş. Allah'ım inşallah köpek gelmiştir. Çok merak ediyorum. İnşallah köpek gelmiştir arkadaşlar. Çok özledim çünkü o minik köpeği. Allah'ım çok tatlı bir şeydi. Vay canına. Bir tane geldi. İki tane geldi. Çok heyecanlı. Anam çok güzel. Çok güzel. Çay seti bayıldım. Ay şu kitaba bak. Puf çok güzel. İkisini de çok beğendim. Arkadaşlar şimdi buradan hediye. Aa! Çok tatlılar. Şunlara bakın. Allah'ım çok tatlılar. Arkadaşlar şimdi ben nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bir tane ablaları olacak. Şimdi bütün hepsini alacağım. Bütün hepsini güzel. Allah'ım şu çantaya bak çok güzel. Telefona bak. Zır zır zır. Bu telefonun sesini bile özlemişim ya. Bu köpek çok tatlı. Bunu da alacağım. Bu da çok güzel. Bu da çok güzel. Aa bu kurabiyeler güzelmiş. Buz torbası bu. Soğuk da lazımdır bence. Çünkü bazen sıcak oluyor ocak üzerinde. Ay, abi ocak ne ya? Bunu da kışlık için. Allah'ım çok güzel ya. Ablamız için çok güzel. Arkadaşlar şimdi eşyalar toplayalım. Kutuya gerek var. Gerek yok diyecektim az daha. Çünkü lazım arkadaşlar. Artık yazı bitirdik arkadaşlar. Kışa geliyoruz. Kış. Allah'ım bu çok güzel ya. Ben bunu çok beğendim. Böyle arkadaşı geldi falan filan arkadaşlar. Ama <gasps> karakterlerimizi yaratan. Nerede benim tip yok tip. Karakterimi yaratacağım. Arkadaşlar ilk önce karakterimi yaratmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü çok seviyorum karakter yaratmayı. Hemencik karakterlerimizi yaratalım. Gelelim. Bence arkadaşlar bir tane kardeşleri olsun. İki tane de kişiler olsun. Olur mu arkadaşlar? Şimdi çocuğu yapalım bence. Çocuğu yapalım. Allah'ım kız olsun bütün hepsi kız. Kız severim çünkü herkes kız olsun. Bu ne biçim saç lan? Var mıydı la?
Böyle saçlar var mıydı? Gözünü seveyim. Aa, bu saç çok güzel. Ben bir tane ablamızın saçını nasıl yapacağım biliyor musunuz? Bu kızımızın saçı böyle olsun. Çok tatlı oldu çünkü şu tipe bakın. Diğer ablamızın saçını ben böyle yapacağım. Ya da böyle daha tatlı arkadaşlar, ben böyle daha çok sevdim. Kızımızın saçının rengi böyle olsun. Çok güzel oldu çünkü. Böyle çok sevdim. Bunu istemiyorum arkadaşlar. Mağazaya falan girmek istemiyorum gerçekten. Ay. Ay şu minik ağızlara bak. Ben bunu çok seviyorum ar. O çiller tabii ki de olmazsa olmazımız ya. Yanaklarda. Pembiş pembiş böyle yanakları. Arkadaşlar ben hani bir kere video göndermiştim ya size. Çok tatlı bir tane küçük bebek göndermişim ya. Ninoş. O çok tatlı bir şey ya. Aynı onun gibi olmadı mı? Büyümüş hali. Bence büyüdüğü zaman böyle olacak. Ben büyüdüğü zaman da çekeceğim. Bir kere size göndereceğim. Ay, göndereceğim ne? Çekeceğim. Bu ne biçim şapka? Bu kötü kötü şapkalar gelmiş yani. Uy, şu saç bantlarına bakın. Çok güzeller. Köpüşlü de var. Ben kardeşimiz için ben böyle bir şey istiyorum. O bu ne? Çok tatlı. <laughs> Arkadaşlar ben bir yerde görmüştüm. Arkadaşlar ben 2 dakikaya bir bakıp gelebilir miyim acaba? Bir şey görmüştüm çünkü. Acaba o gerçek mi? Çünkü şapkası gelmiş. Bakabilir miyim arkadaşlar 2 dakikaya? Bir sizlerden bir yardım istiyorum. Bir de sizler görebilirsiniz belki. Çünkü merak ediyorum. Çünkü belki oralarda vardır. Bunların dediği gibi. Gerçekten var mıdır ya? Zannetmem ama bakacağım. En küçük kardeşleri de olabilir mi acaba? Hı. Allah'ım çok tatlı ya. Şey, şapkaya bak. Arkadaşlar ben bir yerde bir TikTok'ta bir şey görmüştüm. Şimdi sizlere göstermem çünkü o TikTok artık kayboldu. Yani birkaç gün önce görmüştüm. Artık nerede bulurum bilmiyorum. Bulduğum zaman her zamanki gibi kayda koyarım belki. Ya tamam biliyorum ya. Birazdan yapacağım herhalde. Tövbe tövbe. Birazdan yapacağım herhalde değil mi arkadaşlar? Arkadaşlar şu anda gözümü açıp kapatmak istiyorum. Çünkü gerçekten ondan olabilir ha. Olursa böyle tatlı bir bebeğimiz olur. Belki de olmaz. Nereden biliyorsun be? <gasps>
Ulan.